Geçenlerde bir TV kanalında düzgün Türkçesiyle tespitini anlatan bir Suriyeli vardı. Çöp toplayarak geçindiğini anlatıyordu. Bir yerde çok önemli bir tespitte bulundu. Sosyoloji kitaplarına başlık olabilecek bir kavram. Çöplükte birleştik kavramı. Genç şöyle anlattı. Biz Suriye'de ön yargılı yaşıyorduk. Birbirimize ayrım yapmaya başladık. Bu ayrım yavaş yavaş arttı. Şiisi iktidar olduğu için kimseyi beğenmiyordu. Sunnisi çoğunluk olduğu için kimseyi beğenmiyordu. Hristiyanı zengin olduğu için Kürdü başka beğenmiyordu. Arabı başka beğenmiyordu. Türkmeni başka beğenmiyordu. Kimse kimseyi beğenmiyordu. Herkes dedikodu yapıp sosyal medyada küfürleşiyordu. Herkes herkesten uzaklaşıyordu. Herkes çok bilmişti. Herkes en ahlaklı, en dindar, en namuslu benim diyordu. Şimdi ise durum değişti. Hepimiz Gaziantep çöplüklerinde birleştik. Çöp toplarken artık kimse kimseyle tartışmıyor. Çöplüğe düşünce birleşmeyi öğrendik. Ne kadar acı ama bir o kadar da gerçek.